Sayın Rektörüm, kıymetli misafirler, aslında teknik olarak sunuma başlayacaktım ama atıflar vesilesiyle birkaç şeyi zikretmem gerekti. Ali Hocama teşekkür ediyorum. Ali Hocam'ın aslında bıraktığı yerden devam ediyor olacağım. Esasında burada söylediklerimi daha önce bir 10 yıl kadar önce Felsefe Dili olarak Türkçenin Gelişim Aşamaları ve Felsefe Sözlüklerimiz adlı iki ciltlik bir çalışmada arşiv belgeleri eşliğinde ele almaya çalışmıştım. Ama bu çalışmanın enteresan bir kaderi var. Benim diğer çalışmalarım içerisinde en az ilgi göreni olmuş oldu. Tabiatıyla herhangi bir yerden davet geldiğinde genelde konuyu buraya, bu çalışma bir şekilde ilgi görsün diye buraya taşımaya çalışıyorum. Hakikaten bu vesileyle de Sayın Mehmet Doğan abiye burada çok teşekkür etmek isterim. Bu içtimada bulunmaya ve böyle Türkçe konusunda ihtisas sahibi insanlar önünde bunları söylemeye fırsat verdiği için kendisine de ayrıca teşekkür etmek istiyorum burada. Bir örnek olay üzerinden hareket edeceğim. Hilmi Ziya Ülken'in biliyorsunuz Türkçe'de yazılmış en önemli metinlerinden birisi, belki de klasik metinlerinden birisi Aşk Ahlakı, yayın tarihi 1931. Üstad bu metni 1959'da ikinci baskısını yapıyor. Fakat ikinci baskısına yazdığı ön sözde diyor ki, alıntı, Aşk Ahlakı bundan 28 yıl önce çıkmıştı. O zamandan beri Türkçe sadeliğe doğru büyük adımlar attığı için ikinci baskısında ilk iş kitabı değişikliğe göre ayarlamak olmuştur diyor. Burası önemli. Alıntının sonu. Üçüncü baskıda bu defa üzerinden 10 yıl geçiyor. Buna göre tekrar bir daha değişiklik yapmak durumunda kalıyor ve yine üçüncü baskının ön sözünden alıntı. 30 yıla yakın Türkçe'de hızlı adımlarla değişiklikler oldu. Dil, sadeleşme sözü bile yetmez denecek bir çabuklukla kalıba dökülen forge, yeni kelimelerle doldu. Türkçe düşünüp yazılacağına Osmanlıca denen eski dilden yabancı kelimeleri çıkarıp yapmalarını koyan bir çeviri yoluna gidildi. Oysa ki ustaları Türkçe düşünüp Türkçe yazıyorlar. Hemen yarım yüzyıl önce çıkan bu kitabı genç kuşakların okuyacağı hale getirmek, baştan yazmaktan daha güç oluyor. Üçüncü baskı ve tekrar dili yayınlanmış değiştirilmiş bir halde. Enteresan bir şekilde vefatından sonra çıkan bir başka baskıda ise aşk ahlakındaki ahlak kelimesinin şapkası da düşerek çıkmış oluyor. Yine bu eserle hemen hemen eş zamanlı yayınlanmış ve Türkçe felsefede yayınlanmış en önemli metinlerden birisi olduğunu düşündüğüm Varlık ve Oluşa Tekrar Bir İşaret adlı ve Türkçedeki sorunlara değinen, ki bizim Türkçedeki en önemli metinlerimizden birisi klasik Cumhuriyet döneminde yazılmış Latin harfleriyle bir notla giriyor. İzninizle yine bu notu da okumak istiyorum, alıntı.
Kitabın yazılışında bugünkü ilim Türkçesinin içinde bulunduğu güç durum göz önüne alınarak birkaç neslin anlayabileceği ortalama bir dil ifade kullanılmıştır. 1933'te matematik ve tabiat ilimlerine ait terimlerin, 1942'de felsefe terimlerinin kabulü, lise kitaplarının bu esasa göre yazılması ve okutulmasından dolayı 35 yıldan beri yetişen nesiller bu yeni ilim dilini kullanıyorlar. Yalnız eski terimleri bilen daha yaşlı nesil ile bunlar arasında ayrılığın bir zaman süreceğini hesaba katarak birçok yerde her iki terimi kullanmaya, mümkün olduğu kadar yaşlı ve orta yaşlılar arasında ortak bir dille yazmaya çalıştım, diyor alıntının sonu. Bugün yazsaydı acaba nasıl yazardı? Yani bir düşünür ve kendi hayatı içerisinde çıkmış bir metin ve 3-4 defa bunun dilini düzenlemek durumunda kalan bir düşünürle karşı karşıyayız. Yani tam da bu yerde Mehmet Doğan abinin Neden Klasiklerimiz Yok adlı klasik kitaptaki o soruyu tekrar sorabiliriz. Yani böyle bir dil içerisinde sürekli yenilenen bir dil içerisinde bir klasik metin nasıl ortaya çıkar? Ve yine Cumhuriyet sonrası sorulan niçin filozof yetiştiremiyoruz şeklindeki soru, niçin Türk dilinde bir filozof yetiştiremiyoruz sorusunun eşdeğeri olarak görülüyor. Yani Türkçedeki oturmamışlık ile felsefe dili olarak Türkçeyi kullanan bir sistem filozofu yetiştirememiş olmamız arasında doğru bir orantı var görünüyor. Ben kısaca Aşk Ahlakı 1931'de neşredilmiş, 1931 ve 42 arasında bir 10 yıllık süre içerisinde neler olmuş ona değineceğim. Sonra yine 42 ve 52 arasında bir başka 10 yıllık süreç. Burada neler olmuş kısaca bunlara değineceğim. Çok hızlıca söyleyeceğim. Buradaki Hazirun eminim bunların önemli bir kısmını zaten biliyorlar. Ama ben meseleye Türkçedeki ıstılahlar ve ıstılahların öz Türkçeleşmesi anlamında yapılanların nasıl tarihsel bir zemin içerisinde ve daha derinlikle tartışılabilmesi için bunlara işaret etmek durumundayım. Biliyorsunuz 1932'de ilk Türk Dil Kurultayı gerçekleştiriliyor ve bunun 7 maddelik bir program neşrediliyor. Bu programda ıstılahlar öz Türkçe olmalı şeklinde düşünülüyor. Fakat bunun için önce 1934, 33'te başlayan ve 34'te neşredilen Tarama Dergisi var. Bugünkü tartıştığımız birçok kelimenin esasında kökeni orada yer alıyor. Burada tabii bir yanlış anlaşılmaya da sebebiyet vermemek için şunu söylemek isterim. Tarama Dergisi'nin o dönemde yapılmış olması bir başarı ama en temeldeki problem ve bütün Cumhuriyet boyunca devam eden dile dair tartışmalardaki en temel problem derlenen malzemenin ikame yoluyla ve resmi kanallar aracılığıyla kullanılmasının istenmesiydi. En esaslı problem bu. Yani bir malzeme topluyorsunuz Anadolu'dan, farklı yerlerden, metinlerden ve bu malzemeyi insanların önüne sunup siz artık bundan sonra bunu kullanacaksınız şeklinde ve burada doğrusunu söylemek gerekirse Ali Hocam bir yerde şey dedi, bu bir teklifti dedi. Birazdan net, burada zaten şey üzerinden de söylüyorum, Metinler üzerinden de gösteriyorum. Katiyetle teklif değildi. Bütün problem buydu zaten. Teklif olsaydı problem olmayacaktı. Teklif değildi, dikteydi. Nasıl dikte olduğunu burada uzun uzun anlatacağım. Yani bunun çok tipik örnekleri var. İkamecilik o dönemde bir mesleğe dönüyor. Yani klasik isimler metinlerini yazıyorlar. Gazeteye verdiklerinde ikameciler var. İkameciler o dile göre Tarama dergisinden aldıkları malzemeye göre metinleri tekrar yazıyorlar. Bunun o dönemdeki gazetelerde çok sayıda örneği var. 34'teki bu kullanım, ikamecilik büyük bir karmaşaya yol açıyor. Herkesin itiraf ettiği üzere. Bu defa 35'te ki bunların görselleri de vardı. PowerPoint olmadığı için burada kullanmak durumunda kullanamadım, gösteremedim. Aslında görsellerini de her birinde ayrıca hazırlamıştım. Bunu da ifade etmek isterim. 35'te buradaki temel mesele şu. Tarama dergisi Osmanlıcadan Türkçe'ye şeklinde çıkıyor. Sonra bir indeks hazırlanıyor Türkçeden Osmanlıca'ya. Bu Osmanlıcadan Türkçe'ye, Türkçeden Osmanlıca'ya bütün hikayenin özeti. 1935'te diyorlar ki bu iş olmadı. Bu sefer farklı bir kitapçık neşrediliyor. Bu defa bu da Osmanlıcadan Türkçe'ye cep kitapçığı, sonra Türkçeden Osmanlıca'ya cep kitapçığı şeklinde. Bu defa gazetelerde bunları nasıl kullanmalıyız diye broşürler, yine tekrar yayınlar ortaya çıkıyor. Bu da bir başka soruna sebebiyet verecek. Bu defa hepinizin bildiği üzere çözüm olarak 3. Türk Dil Kurultayı'nda Güneş Dil Teorisi benimsediliyor. Buradaki yine en temel mesele şu. Güneş Dil Teorisi özellikle Batı dillerinden Türkçe'ye geçmiş olan kelimelere karşı anlayışlı ve müsamahakar iken yine Osmanlıcadan bir başka deyişle İslam kültüründen gelen kelimelere karşı aynı anlayışı göstermediğini orada yine görüyoruz. Bu da bir başka sorun olarak devam edecek. Bu güneş dil teorisine göre bunun en önemli özelliği gütbetik yayınlanılıyor. Yani matematik asıl terim çalışmaları ve bu terim çalışmalarında henüz felsefeye gelmiş değiliz. İlim terimleri, matematik, kimya, fizik gibi ilim terimleri söz konusu. Asıl terim çalışmaları bu Gütbetik'te. Gütbetik'te bunlar nasıl yapıldığı uzun uzadıya anlatılıyor. O eser neşrediliyor. Enteresan bir şekilde Gütbetik aslında kılavuz eser anlamına geliyor. Ama buna rağmen başında mesela diğer kelimeler kullanıldığında yabancı dilden gelenlere karşı yine anlayışlı, Osmanlı kültüründen bir şekilde tevarüs edilen kelimelere karşı müsamahasız olduğunu burada net bir şekilde görebiliyoruz. Tabii bu farklı bir safha, dilciler arasında tartışılıyor. Duraksama mıydı, gerileme miydi, farklı bir safha mıydı vesaire. Asıl felsefe terimlerindeki öz Türkçeleşme çalışmaları 1939'dan sonra başlıyor. Bu dönem Hasan Ali Yücel dönemi. Bu da çok enteresan bir süreç. Yani sadece burada broşürde PowerPoint'te göstermek üzere hazırlamıştım. 37'de matematik terimleri hazırlanıyor. 39'da bir başka matematik terimleri hazırlanılıyor ve en son 1941'de matematik terimleri neşrediliyor. Bunların her ilim dalında düşünmek mümkün. Kimya için de böyle, biyoloji için de böyle, astronomi için de böyle, bu şekilde devam ediyor. 41'de yine yeni bir imla kılavuzu neşrediliyor. 41'in hemen 41 bittiğinde 1942 yılının başında Şubat ayında felsefe ve gramer, felsefe terimleri toplanmak üzere Ankara'da bir içtima meydana geliyor. O günün Ulus Gazetesi'nde manşetten veriliyor. Tabii buranın enteresan bir ironisi de söz konusu. Yani Ulus Meydanı'ndayız. Mesela manşetten verilen haber şöyle: 26 Şubat, 25 Şubat 1942'de bu tertipleniyor. Alıntı, orta öğretim, burası da önemli tabii. Bu çalışmalar bir taraftan orta öğretim için yapılıyor. O günün atmosferini anlamak açısından Türkiye'de aslında bir tane üniversite var. İstanbul Üniversitesi var ve İstanbul Üniversitesi'ndeki yüksek öğretimdeki terimlere herhangi bir karışma da söz konusu değil. Bu da bir başka bir sorun. Yani yapılan bütün çalışmalar esasında orta öğretime dönük ve bir başka deyişle yeni bir nesil oluşturma. Ama üniversitede kimse bir şey demiyor. Bu da tabii zamanla, buna Hilmi Ziya'nın metninde de işaret etmeye çalıştım, bir yarılmayı da beraberinde getirmiş olacak. Alt kuşağın kullandığı dil, başka üniversite neslinin kullandığı dil başka. Orta öğretim felsefe terimlerini Tetkike Memur Komisyon dün Dil Tarih ve Coğrafya Fakültesi'nde Maarif Vekili Hasan Ali Yücel'in başkanlığına toplanmış ve Dil Kurumu üye ve uzmanlarıyla Profesör Şekip Tunç'un başkanlığında bir 40'a yakın kişi bir araya geliyor ve çalışmalar devam ediyor. Yaklaşık olarak bir 14 günlük bir çalışma ve o çalışmada her şey karara bağlanıyor. Yine alıntıdan okuyorum size 14 Mart 1942 Ulus Gazetesi'nden. Felsefe Terimleri Komisyonu 1400'e yakın terim tespit ettikten sonra, buradaki en önemli şey şu, temayül şu, bu terimlere Türkçe de değil, yani artık bu da ayrı bir sorun, öz Türkçe, yani felsefi açıdan bir şeyin ne öz olduğu, öz olarak neye referansta bulunduğu bizim için ayrı bir meseledir. Yani özün tespiti, öz Türkçe artık nasıl bir çağrışımı söz konusuysa, 12 Mart 1942'de Perşembe günü saat 20'de toplantılarına son verdi. 1400'e yakın felsefe teriminin Türkçe karşılığı tespit edildi. Bu tespit edilen metinler 1942'nin Ağustos'unda 4. Kurultay'a kitapçık olarak neşrediliyor. Şimdi buraya kadar sorun yok. Hani bu nasıl yapıldı, bunun nasıl yapıldığına dair detaylar benim metnim içerisinde mevcut. Ama bir tane örnek vermek istiyorum size. Üniversiteden Macit Gökberk diyor ki biz komisyona çağrıldık.
O yıl İstanbul Üniversitesi Felsefe Bölümünde doçenttim, alıntı. Hepimizi, yani bölümün bütün öğretim üyelerini 42 yılının Şubat'ında Ankara'ya çağırdılar. Felsefe terimlerini Türkçeleştirmek konusunda çalışmak, görüşmek üzere diye gidiyorduk ya da böyle olacağını zannediyorduk. Oysa bizlere pek iş düşmedi. Terimleri hazırlanmış bulduk. Birer birer oya koydular. Toplantıya katılan bakanlık görevlilerinin sağlandığı çoğunluk dolayısıyla rahat rahat geçiriyorlardı. Bizlerin sözü pek dinlenmedi. Bölüm arkadaşlarımdan bir takımının toplantıda kabul edilen felsefe terimlerine sonra uzak durmalarının başka etkenler yanında bir nedeni de düşündüklerini, bildiklerini, söyleyeceklerini, tartışacaklarını sandıkları bu toplantıda sadece seyirci durumunda kalmış olmalarından sonucu olsa gerektir alıntının sonu. Tabiatıyla uzun bir süre üniversite aslında bu terimleri kullanmayacak. Şimdi buraya kadar sorun yok. Bu terimler hazırlandı, orta öğretimi, yani bir teklif olsaydı sorun yoktu. Fakat aynı ikamecilik burada da devam etti. Ne yapıldı diye sorarsanız 1942 itibariyle eğitim öğretim yılının başından itibaren kullanılan ilk öğretimde kullanılan terimlerin hepsi bu kılavuza göre yeniden yazıldı. Mesela o dönemde esasında felsefenin adı filozofiydi. Neden? Çünkü felsefe deyişi Arapçadan gelmiş bir deyiş. Faalele babındaki bir deyiş. Avrupa ülkeleri nihayetinde orijinal hali de felsefe değil, filozofi. Filozofiydi derslerin adı. Ama 43 itibariyle enteresan bir şekilde filozofiden felsefeye dönüldü. Mesela bir örnek vermek istiyorum size. En sık kullanılan metinlerden birisi Hatemi Semih Sarp'ın felsefe kitabıdır. Hem orta öğretimde ve lisede kullanılan metinlerden birisi. 42'deki metin başka, 43'teki metin başka. Bu sadece felsefe ve gramer terimleri denilince felsefenin esasında şemsiye bir kavram olduğu unutuluyor. Sosyoloji de bu felsefenin altında, psikoloji de bunun altında, eğitim, pedagoji vesaire. Alt başlığında metafizik, psikoloji, sosyoloji ve buna benzer bütün ilim dallarının terimleri ilk öğretimde yeniden ikame ediliyor. Mesela bir ben şeyden çok sayıda örnek de aslında sunacaktım bunun nasıl bir şey olduğunu anlatmak açısından ama size sadece Cemil Sena'nın o dönemde estetik derslerinde kullanılan bir metni var. Hazır önümde, onu okumak istiyorum. Diyelim ki ilk cümle şöyle. Estetiğin mevzu usulü ikinci baskıda, yani 43'teki baskıda konusu metodu. Mesela 42'deki baskıda estetik kelimesi hassasiyet demek olan, diğer baskıda estetik kelimesi duyarlılık demek olan. Mesela lafzından gelir, sözünden gelir. His ilmi demek, duygu ilmi demek. Gerekir, icap eder. Tekniğinden, özlüğünden.
İlme, bilme gibi. Yani bu sadece bir şeyde yapılmıyor. Ders kitaplarının hepsinde, sosyolojide, psikolojide ve nihayetinde özellikle Hatemi Senisaf'ta bunlar bir de parantez içerisinde ayrıca verilmiş. Ve daha da enteresanı 43 itibariyle mesela bunlardan birisi Suud Kemal Yetkin, Monadoloji var Spinoza'nın, özür dilerim, Leibniz'in önemli metinlerinden birisi olan. Spinoza üstadı burada olunca hemen <laughs> onun mesela 1930'larda bir çevirisi var, 43'te bir daha çeviriyor. Dilini kontrol edebilirsiniz, farklı. Ve 1943 itibariyle yeni bir çeviri hamlesi başlatılıyor. Bu çeviri hamlelerinin hepsinde kullanılan lügat bu yeni kitaba göre. Dil, kitap da değil aslında, şeyi de getirecektim. Bu Felsefe ve Gramer Terimleri adlı eser aslında bir broşür çalışma. Yani bir sözlük bile değil, terimce çalışması. Bir şey yani hocamın dediği gibi. Yani akıl yerine ne diyeceğiz bundan sonra? Us diyeceğiz. Usul yerine bundan sonra yöntem diyeceğiz gibi. Bütün şeyi böyle, temel mantığı böyle çalışıyor. Tabii 1945'te anayasa dili de tekrardan değişmiş olacak ki anayasa tabirinin ilk defa doğduğu tarih o dönemdir. Kanun Esası tabiri 45'te anayasanın dili öz Türkçeleşecek ve buna benzer tıp dilindeki öz Türkçeleşme şeklinde devam edecek. Buradaki problem şu. 1940'lı yıllar tek parti döneminin hakim olduğu dönem. Felsefenin en fazla sevmediği şeylerden birisi dikte ve dışarıdan müdahale. Tabiatıyla böyle yapıldığında tuhaf bir gerilim olacak. 46 sonrasında çok partili hayata geçişle beraber 1952 yılında 1948 ile beraber tekrar bu meseleler basında açık bir şekilde tartışılmaya başlanacak. İronik olan şey, Şekip Tunç aslında 42'dekinin başkanı, komisyonun başkanı, enteresan bir şekilde 48'den sonraki tartışmaları da yönlendiren bir isim. Ve hatta gazetede manşet haber olan bir deyişi var. Nedir bu diyor, angı, buluç. Mesela oradaki kullanılan kelimelerden sadece örnek olsun diye buraya birkaç tanesini aldım. 42'deki örneklerden. Hatıra için angı, ihzar için, prodüksiyon için anıklama, istidat için anıklık, sihir için bağı, mütekabil için bağınlaşma, encümen için bilimtay, malumat için bili, düşmek için çökkün, muharrik için devitken, ifade için deyi, meyelan için eysinim, ansiklopedi için gembilik, geriye dönüş için gerilek falan gibi çok sayıda örnekler var. Bunların bir kısmını demeç olarak veriyor ve dönemin gazetelerinde Peyami Safa ile girdiği epey bir tartışma söz konusu. Onların da hepsi yine bu elimdeki kitabın içerisinde bütün detaylarıyla bulmak mümkün. Kaç dakika kaldı hocam? Bitti. Peki. Hasılı kelam, sizler gibi ihtisas sahibi insanlar da sözün hepsini söylediğimi zannediyorum. Öyle. Teşekkür ederim.